Çizgi roman dünyasının iki devini Marvel ve DC'yi karşı karşıya getirdiğimiz bu analize hoş geldiniz. Ama bu sandığınızdan çok daha fazlası. Bu sadece iki şirketin değil, kahramanlığa dair iki farklı felsefenin savaşı. Aslında bütün hikaye, bütün bu devasa rekabet işte bu tek cümlede saklı. İki evren arasındaki o devasa uçurumun özeti tam olarak bu. Şimdi gelin bu cümlenin ne kadar derin olduğunu birlikte görelim. Günümüzde sinemadan oyunlara, tişörtlerden oyuncaklara kadar popüler kültürün her zerresine hükmeden bu iki markadan bahsediyoruz. Ama onlar birer yayın evinden çok daha fazlası. Onlar kelimenin tam anlamıyla modern çağın mitolojisini yazanlar. Peki, bu inanılmaz rekabet nasıl başladı? Her şey nerede alevlendi? Gelin zaman makinesine atlayıp her şeyin başladığı o ilk yıllara, iki şirketin de doğduğu anlara gidelim. Her şey aslında 1938'de DC'nin Superman'i yaratmasıyla başlıyor. Bakın bu çok önemli çünkü DC, süper kahraman diye bir kavramı tek başına icat etti ve oyunu başlattı. Marvel ise bu partiye yıllar sonra katılacaktı ama katıldığında da bütün kuralları baştan yazacaktı. DC, bu ilk kahramanlarıyla birlikte on yıllar boyunca bir süper kahramanın ne olması, nasıl görünmesi, nasıl davranması gerektiğini tek başına belirledi. Yani kahramanlığın altın standardını, şablonunu onlar çizdi. Ve işte geldik rekabetin kalbine. İki evreni birbirinden bıçak gibi kesen o temel felsefi ayrıma. Bu, kostümlerden ya da süper güçlerden çok daha derin bir mesele. Bu, kahramanlığın doğasına dair kökten farklı iki bakış açısı. Aslında ayrım o kadar net ki. DC bize ulaşılmaz idealleri, adeta Olimpos Dağı'ndan aramıza inmiş modern tanrıları sunuyor. Marvel ise, Marvel tam tersini yapıyor. Yan komşumuz olabilecek, bizim gibi faturalarını dert eden, aşk acısı çeken kusurlu insanları alıp birer kahramana dönüştürüyor. Şöyle bir düşünün. Superman ya da Wonder Woman dediğimizde aklınıza ne geliyor? Krypton gezegeninden gelen ölümsüz bir tanrı. Amazonların yarı tanrı savaşçı prensesi. Onlar insanlığın üzerinde duran, hayranlık duyacağımız figürler. Marvel'ın büyüsü de tam olarak burada işte. Kahramanları o inanılmaz güçlerine rağmen son derece insani, son derece gerçek sorunlarla boğuşuyor. İşte bu yüzden onlarla bir bağ kurmak, onlarda kendimizden bir şeyler bulmak çok daha kolay. Şimdi de savaş alanını günümüze, yani hepimizin en yakından bildiği yere taşıyalım. Sinema salonlarına. Çünkü bu iki devin en büyük, en maliyetli ve en göz önündeki mücadelesi kesinlikle beyaz perdede yaşanıyor. Sinemadaki stratejilerine baktığımızda aralarında geceyle gündüz kadar fark var. Marvel, adeta bir satranç ustası gibi 10 yıldan uzun bir sürede evrenini ilmek ilmek sabırla işledi ve zirveye oturdu. DC ise daha aceleci davrandı, dağınık bir strateji izledi ve o çok istediği evren bütünlüğünü bir türlü yakalayamadı.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? DC evren kurma konusunda belki zorlandı. Evet, ama The Dark Knight ya da Joker gibi tek başına duran, sinema tarihine geçmiş başyapıtlara imza atmayı başardı. Yani diyebiliriz ki Marvel'ın gücü o büyük bütünün kendisi ise DC'nin gücü o tekil, unutulmaz anlarda parlıyor. Peki, bütün bu rekabetin, sinemadaki savaşların, çizgi romanlardaki mücadelenin sonunda elimizde ne kalıyor? Bu iki devin popüler kültürdeki ayak izleri nasıl şekillendi ve bu destansı savaşın sonucu ne oldu? İki markanın genel hissiyatı bile birbirinden tamamen farklı. DC hikayelerini genellikle daha karanlık, ciddi ve destansı, epik bir tonda anlatmayı seçiyor. Marvel ise aksine en ciddi anlarda bile araya bir espri sıkıştırmaktan, eğlenceyi ön planda tutmaktan asla çekinmiyor. Benzer kahraman arketiplerine ne kadar farklı yaklaştıklarını görmek için şu karşılaştırmaya bakmak yeterli. Mesela Superman ve Kaptan Amerika. İkisi de ülkelerinin ideallerini temsil ediyor ama biri uzaydan gelmiş bir tanrı, diğeri ise insan potansiyelinin zirvesine ulaşmış bir asker. Ya da Batman ve Iron Man. İkisi de süper gücü olmayan, zengin, dahi ve teknoloji kullanan kahramanlar. Ama birinin motivasyonu travma ve adalet, diğerininki ise ego ve sorumluluk. İşte bütün fark burada. Peki onca yıldan, onca filmden, onca çizgi romandan sonra varılan sonuç ne? Bu savaşta kazanan kim oldu? Her şey aslında kahramanlığa giden iki farklı yola çıkıyor. DC kahramanlık idealini yarattı ve onu gökyüzüne ulaşılmaz bir yıldıza dönüştürdü. Marvel ise o yıldızı gökyüzünden alıp bizim sokağımıza, yanı başımıza indirdi. Kısacası biri bize ne olmamız gerektiğini, diğeri ise zaten kim olduğumuzu gösterdi. Ve sonuç olarak bu bitmek bilmeyen rekabetin tek bir gerçek kazananı var. O da bizleriz. Seyirciler, okurlar, hayranlar. Çünkü bu amansız yarış her iki şirketi de sürekli olarak daha iyi, daha yaratıcı ve daha cesur hikayeler anlatmaya itti. Onlar birbiriyle yarıştıkça kazanan hep biz olduk. Günün sonunda soru aslında çok basit. Siz tanrıların yanında mısınız yoksa insanların mı? Bu büyük rekabette sizin kalbiniz hangi taraf için atıyor?